Aa, kızım sen niye oturuyorsun bu saatte? Senin dinlenmen lazım. Niye uyumadın?
Temur dönmedi hala. Bu gece beni Dumrul'a bırakıp buhar olduğu saatten beri ortada yok.
Bak kızım, Temur olarak nasıl bize bir şeyler açıklamak zorundaysa, Cezayir olarak da o aileye bir şeyler açıklamak zorunda. Üstelik bunca yıl görmediler birbirlerini. Anlatacak çok şeyleri var. Hem ailede bayağı kalabalıkmış.
Beni asıl düşündüren aile değil ki. Leyla. Acaba ne konuştular? Temur bizi nasıl anlattı? Kadın bunu nasıl karşıladı? Ne kadar hazmetmesi imkansız bir durum bu. Ayrıca düşününce bence kadının durumu benden çok daha zor.
Hiç kimsenin durumu senden daha zor değil. Sen bebek bekleyen bir kadınsın. Ne olur eziyet etme kendine. Hadi, hadi gel. Uyuman lazım bak senin.
Anne, acaba hala aşık mıdır Temur'a?
O kadın kocasını yıllardır ölü biliyor. Duyguları farklılaşmıştır artık. Hem canım aşık olsa ne fark eder ki? Yani Temur'un bir ailesi var. Minnacık bir kızı var. Üstelik bebek bekleyen bir karısı var.
Ay, bu biraz acımasız olmadı mı?
Ama ben kızımı ve torunlarımı düşünüyorum. Suç mu bu?
Değil ama anne merak ediyorum. Yani acaba Temur da o kadını beni sevdiği kadar sevmiş miydi? Belki de o kadın Temur'un hayatının aşkıydı. Ama onu geride bırakmak zorunda kaldı. Şimdi tekrar buldular birbirlerini. Sonra tekrardan karşılaşınca anladılar ki
Niye kendine bu kadar eziyet ediyorsun güzel kızım? Ha? Temur öyle bir adam mı?
ben aşka her zaman saygılıyım anne.
Yani Temur ve o kadın benim yüzümden aşk acısı çeksinler istemem. Zaten zavallı kadın 17 yıl yasını tutmuş sevdiği adamın.
Yeter artık. Yani yakında düğünlerinde ne takacağım diye soracaksın Firuze. Yeter. Ya niye yapıyorsun bunları kendine? Ha? Hay ben seni anlıyorum. Korkuyorsun. Tamam. Sindiremediğin olaylar oldu. Her şey üst üste geldi. Biraz sakinleş olur mu? Zihnini sustur biraz. Lütfen. Hı? Canım benim. Çok iyi olacak her şey.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.